Sevgili beşler merhaba. Şimdi Sabiha'nın salı günü sabah paylaşımında on sorumuz vardı ve buradan beş tanesi soruldu. Şimdi bunları açıklamak istiyorum. Bir numaralı soruda iki tane direk var, yelkenler var. Sorular sizin önünüzde. Bu iki direğe bağlı yelkenler var. Şurada yelkenler var. Ve diyor ki sağdaki seksen beş derecelik bir açıyla direğe bağlıdır. Burası da yetmiş beş derecelik bir açıyla gelen demirler vardır, yelken vardır diyor. Ve bakınız dik geldiğini şunun söylüyor. Direk diktir diyor iplere. Peki. Bakın burası doksan. Burası yetmiş beş verilmişse şuradaki A açısını biz sezinleyebiliriz bakın. Ne demek sezinlemek? Şunların hepsinin toplamı yüz seksen edecek ya. Buradan siz bulabilirsiniz bunun on beş olduğunu. doksan, bu doksan ise geriye de doksan kalacak. O yetmiş beşi ancak on beş yüz seksen yapar. A açısı on beş derece. Peki B'yi inceleyelim. Şimdi yine burada bir üçgen var. Bu üçgene eğer temas edebilirseniz, görebilirseniz onu, bakın şuradaki açıyı bulma lüksünüz var. Burası doksan, burası seksen beş ise buraya beş derece kalır. Şurası beş derece. Fakat bana nereyi sormuş? Bakar mısınız? Çok ilginç bir noktayı sormuş. Şurası da doksan. Doğru muyum? Bakın burası da doksan, burası da doksan hatta, hatta burası da doksan. Bakınız burada bir üçgen var. Bunu görmenizi istiyor soru. Bu ikisinin toplamı doksan beş. O zaman şuraya seksen beş derece kalıyor. Ve tamamı yüz seksen edeceği için de şu dibindeki açı da doksan beş derece oluyor. Şimdi bu soru biraz hmm, küçük çizilmiş bir soru. <laughs> Ben de biraz küçük gösterdim ama belki videoyu yaklaştırarak daha iyi e, görebilirsiniz. İsterseniz daha sonra bir daha da çözerim size. on beş ile doksan beşi topladığımız zaman yüz on derece ediyor bu soru. Demek ki cevabımız Adana'ymış. Devam edelim. Şimdi sekiz numaralı soruya bakalım. Soru diyor ki bir tane yol var. Bunun sağında bir tane yeşil alan var diyor. Ve bu yeşil alan geniş açılı bir üçgen diyor. Soruyu okumayı bıraktım. Şimdi burası otuz, burası A. O zaman ya burası ya burası geniş açı olacak. Sanki şurası geniş açıymış hissine kapıldım ben. Burası geniş açı olabilir. Burası çünkü dar açıya benziyor. Burası geniş açı diye düşündüm. Demek ki bu açı doksandan büyük bir açı. Bunu buraya yazmak benim için çok iyi bir şey. Bu açı doksan değil. doksan bir, doksan iki, doksan üç falan devam eden öyle bir sürü sayı olabilir. A'nın tam sayı değeri en çok kaçtır demiş. Bakın şimdi bir üçgenin iç açılar toplamı yüz seksendir değil mi? Bunun en büyük değerini alabilmesi için bunun olabildiğince zayıf bir değer alması lazım. Yani ben buna en küçük kaç verebilirim? doksan bir. Tamam. Buna doksan bir verirsem A alabileceği en güçlü sayı olmuş olur. Niye? Çünkü toplamları yüz seksen bunların. Bakınız ben buna doksan bir verince buna olabilecek en yüksek sayı kalır. Mesela buna yüz versem bunun hakkından çalmış gibi olurum. O zaman bu o kadar büyük bir değer olmaz. Bir tık küçülmüş olur.
O zaman anladığınızı düşündüm. Eğer anlamadıysak tekrar bakarız. Burası yüz yirmi bir derece. Geriye kaç kalıyor? elli dokuz derece kalıyor. Buraya bul. Umarım açıklayabildim. Haydi gelin devam edelim. Şimdi bu soru. Bu soru çok güzel. Bu soru aslında bir yedinci sınıf sorusu. Neden? E, çünkü altıncı sınıfta bile hala biz e, bu açı, buradaki bilgiyi kullanmıyor olacağız. Bilmiyor olacağız yani. Ama yine de açıklayayım ben size, hemen geçelim. P R S N bir yamuktur ve R açısı nedir diyor. Şimdi bu, bu soruyu siz şimdi elinizdeki bilgilerle çözemezsiniz. Neden? Bir, bir dörtgen bu, bir yamuk. Ve yamukla ilgili ben size ne söyledim? Hiçbir şey söylemedim aslına bakarsanız. Söylediğim tek şey karşılıklı kenarları. İki, iki kenarı paralel, diğer iki kenarı paralel değil dedik, bıraktık. Bir de tüm açıları toplamı üç yüz altmış dedik. E tamam, bu iki açı var. Ama ben bu iki açıyı bulamam ki. Bunların toplamını bulabilirim ama bana onu sormamış. Bana ısrarla R açısını sormuş. Israrla bunu bul demiş. Şimdi yamukta şöyle bir şey vardır. Aslında şu an anlatmam bile çok yanlış. Boş verin geçin demem gerekir ama yine de hadi söyleyivereyim kısacık. E, şu ikisi paralel ya. Şu açıyla şu açının toplamı yüz seksendir bütün yamuklarda. Bu açıyla da bu açının toplamı yüz seksendir. Yani bunun gerekçesini ancak yedinci sınıfta öğreneceğiz. İki paralel bir kesenle yaptığı açılardan öğreneceğiz ama şimdi değil. Yani burası yüz yirmi ise şurası altmıştır çocuklar. Burası yüz beş ise de burası yetmiş beştir. Bu sadece yamukta geçerlidir. Ama dediğim gibi seviye dışı bir soru. O yüzden dokuzu atlıyoruz. Kesinlikle size öyle bir soru çıkmaz diyebilirim. Şimdi yamuk demiş. Bu şekil bir yamuk demiş. Soruyu okumayı bıraktım. Bu şekil bir yamuksa galiba şunlar paralel. Ötekiler değil gibi. Gerçi çok da fark etmez. Bir saniye bir saniye. Şimdi sorunun kalanını okumayayım. Bakın şuradaki üçgeni görüyor musunuz? Bakın bu arada üstteki sorudaki şu bizim bilmediğimiz kural burada yok öyle bir şey. Yani bu soru yapılabilir bir soru. dokuz yapılamaz bir soru şu anki bilgilerimizle. Şimdi bakalım. Burası yüz, burası otuz ve senin canın şunu bulmak istemiyorsa e, yazık derim yani. İstesin. Nasıl oluyor bu şimdi? Aa, bir saniye, bu da o bilgi olmadan çözülemeyen bir soru. Evet. Şimdi bakın burası yüz otuz. Geriye elli kalacak. Ben buraya yazdım. Tamam, şahane. Ama çocuklar bakın şurası, yani şu açı ve şu açı bilinmiyor. Evet, ne yazık ki bu da yedinci sınıflara ait bir e, konu. O yüzden dokuz ve onu iptal etmiş bulunuyorum. Sizlerden soru paylaşınca da böyle bir handikap var tabii. beşinci sınıf e, dörtgenlerde açı sorusu diyerek arattırın. Devam edelim. B ve C açılarının toplamı nedir demiş. Heh, bu seviye, seviye sorusu.
B ve C'nin toplamı. Güzel. Bana B'yi ve C'yi sorsa ben bulamam. Ama toplamlarını sorarsa bularım, bulurum. Ne, nasıl yaparım? Bu ikisini toplarım. Ne yapar? iki yüz otuz derece. üç yüz altmışa kaç kalmış? iki yüz otuzdan yüz otuz mu? Tamam. B ile C'nin toplamı yüz otuzdur o zaman. Ama mesela B kaçtır, C kaçtır dese ben onu bulamam. Zaten bu şeklin yamuk bile olduğunu, bir şey olduğunu söylememiş. Peki. İki soru iptal. Diğer iki, üç soruyu da açıklamış oldum. İyi çalışmalar diliyorum.